Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Birazdan su kuyusu projemiz kapsamında yapılan Irmak Vural otuz sıfır beş iki bin altı, on dört sıfır altı ve iki bin yirmi iki isimli kuyumuzun açılışını inşallah gerçekleştireceğiz. Kıymetli bağışçımıza böylesi güzel bir hayra vesile oldukları için sonsuz şükranlarımızı ve minnetlerimizi takdim eder. Kuyuya isim verilen Irmak Vural başta olmak üzere tüm merhumlarına Allah'tan rahmet dileriz. Duamız odur ki Yüce Rabbimiz yapılan bu sadaka-i cariye katında kabul, e- kabul eder ve hayır sahiplerimize mukabilince güzellikler nasip eder. İnşallah ahiretteki ebedi yurduna irtihal etmiş olan Irmak kardeşimizin mekanı cennet, kabri gül bahçelerinden bir bahçe olur. Rabbimizin melekleri onu adına yapılan bu hayırdan haberdar eylesin. Yüce Arş'ın Rabbi Teala'dan bağışçımız ve ailesi için maddi manevi tüm hastalıklarının sorunsuz, sonsuz şifa ve afiyet dileriz. Bu hayra ortak olan tüm hayırların gönüllerindeki tüm muratlar Rahmanı kibara ulaşır ve en hayırlı şekilde vaki olur inşallah. Bugün Çad'ın Kalakeri isimli köyündeyiz. Yapılan bu hayır sayesinde tam dört yüz tane kardeşimiz temiz ve berrak içme suyuna erişim sağlamış oldu. Ee, bu hayra ortak olanların ve zürriyetlerinin baki olan dini İslam üzerine payidar eylemesini niyaz ederiz. Ve şimdi besmelemizi çekip bu güzel kuyumuzun inşallah açılışını artık gerçekleştirelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Pompe.